Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi emma ba'd. Bugün sekiz Ramazan bin dört yüz kırk altı geleneksel okurder iftarını sürdürdüğümüz bugün de kardeşlerimizle birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Çeşitli kurum ve kuruluşların hem yetkililerin hem de gönüllülerin katıldığı bir iftar olarak insanların bir araya gelmeleri ve tanışıp hasret gidermelerini hedeflemekteyiz. Allah Azze ve Celle bu iftarda katkısı bulunan, emeği geçen herkesten razı olsun.
خير الشهور وأجمل الأوقات، كل القلوب إلى الرحيم تضرعت بتلاوة القرآن والصلوات. ندعوك ربي أن تيسر صومنا وتعيننا فيه على الطاعات، فقلوبنا بخطى المساجد علقت.
Elhamdülillah şu kardeşlik göstergesi, buradaki bu rengimiz elhamdülillah kardeşliğimize delalet ediyor. Allah Azze ve Celle kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Rabbim rızasına uygun bir şekilde müminlerin en büyük gücü olan bu kardeşliği her daim sürdürebilmeyi, hukukuna riayet edebilmeyi bizlere nasip eylesin.
فيه مضاعف ومبارك.
Bu tür organizasyonlar Müslümanların bir araya gelmesi için, pekişmesi için.
Allah hepinizden razı olsun.
Tabii önceliğimiz bizim birlik ve beraberlik.
Yani biz normalde uzun zamandır, yani sene içerisinde bugün ve e, bizim bir de pikniğimiz var biliyorsunuz. O günleri bekliyoruz. Müslümanlarla karşılaşmanın e, sevinci, heyecanıyla buralara kadar geliyoruz. Buraya gelirken hep aklıma bir şey gelir. Allah Azze ve Celle cennette nurdan minberler vardır. Onların üzerine tahtlarına kurulmuş insanlar vardır. Onların özellikleri hadiste sırf birbirini Allah için seven Müslümanların ziyaretleşmesiyle alakalı bir hadis var. Buraya gelirken hep bu ümitle, bu heyecanla geliyorum. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Allah için buradaki bütün kardeşlerimi seviyorum. Bursa'dan sevgiler hepinize, kucak dolusu. Allah'a emanet olun inşallah.
سلم لنا رمضان ربي.
Geleneksel olarak yaptığımız iftarımızda tekrar buluştuk. Çağırdığımız birçok S T K, birçok kardeşimiz, özellikle İslami Dayanışma Platformu'ndan gelen kardeşlere ve tüm davetlerimize Allah Azze ve Celle icabetlerinden dolayı ecirlerini versin. Allah hepsinden razı olsun. Allah Azze ve Celle bize bu Ramazanları hakkıyla ihya edip İslam ümmetinin derdiyle dertlenmeyi hepimize nasip etsin. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.
الدعوات، فعسى يكون لنا طهورا خالصا ومناجيا من سائر الكربات، ومناجيا من سائر الكربات. رمضان.